Kıymetli kardeşlerim, yeryüzünde Mescid-i Haram'dan sonra yapılan ilk mescit, resimde gördüğümüz Mescid-i Aksa'dır. Yapımına Hazreti Davud Peygamber başlamış, Hazreti Süleyman Peygamber tarafından tamamlanmıştır. Hazreti Musa aleyhisselam'dan Hazreti İsa aleyhisselam zamanına kadar gelmiş olan birçok peygamberin bulunduğu, vahiy indiği yer olması itibariyle Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam'ın miracında yol uğrağı olmuştur. Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesiydi. Nebiler serveri Mescid-i Aksa'ya doğru on yedi ay namaz kılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Miraç'la ilgili İsra suresinde sevgili Allah'ımız şöyle buyurur. Kulu Muhammed'i gece vakti ayetlerimizden bazılarını göstermek için Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, noksan sıfatlardan münezzehtir. O her şeyi işitir ve görür. Maalesef bu kutsal mabet Yahudilerin işgali altındadır. Rabbim en kısa zamanda Filistinli kardeşlerimize zafer ihsan eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.